Şimdi dış aksamını ve genel iç mekanını anlattığımız TOGG T10X'in tanıtımına devam ediyoruz. Bagajı göstermedim bu arada. Bagaj otomatik açılıp kapanıyor. Yani buradan da açıp kapatabiliyoruz. Ayrıca oradan da butonla otomatik açıp kapatabiliyoruz. Yalnız kişi olup olduğunu algılamıyor. Yani kapanırken altında biri olup olmadığını algılamıyor. Bu arada bir tane Jaecoo geçiyor şuradan. O da çok hoş bir araba. Ama elektrikli sürümü gelmediği için Türkiye'ye tercih etmediğimiz güzel bir araba Jaecoo. Şu an yandan geçiyor kendisi. Evet, onun ızgarası da kısmen TOGG'u andırıyor. Şimdi burada nelerden bahsedebiliriz? Şuradaki menülerden bahsetmiştik ama yani bu direksiyon butonları, fiziksel butonlardan bahsetmiştik. Ama şu orta kısımdan bahsetmedik ekranlarda. Bir de şurada neler var? Mesela burada silecekle ilgili bir kısmımız var. Şurada otomatik 1 ve 2 şeklinde silecekle ilgili ayarlarımız mevcut. Ben genelde otomatikte tutuyorum. Yani süper diyemem açıkçası. Mesela şu an çalışmıyor mesela. Yani böyle ufak damlalar varken çalışmıyor. Kendince rahatsızlık verdiğini düşündüğü zaman çalışıyor otomatikte. Silecekleri basmayı, su basmayı anlatmıştık şuradan basılı tutarak olduğunu. Onun dışında şuradaki butonumuz var. Bu tamamen adaptif sürüş sistemleriyle ilgili. Burada on off ve cancel seçenekleri var. Burada mesela onu anlatmadan önce buradaki orta ekrandan bahsetmek istiyorum. Burada bataryamız var. Batarya %65. Şimdi bu ekranın kullanımı bence çok iyi TOGG'da. Şu yüzden birçok şey bu ekrana yansıtılıyor. Mesela ne gibi? Mesela şu an burada bu bölgede 50 hız sınırı olduğunu ben buradan görebiliyorum. Bu çok iyi. Onun hız sınırını geçtiğimde uyarı veriyor. Onun dışında mesela sollama yapılmaz işareti varsa elinin yanına onu koyuyor. Yani bunları buradan takip edilebilir olması çok iyi gerçekten. Eco modumuzu görüyoruz yukarıda. Eco modumuzu. Bataryamızı görüyoruz 165. Orada bahsettiği 184 kilometre değeri aslında şehir içinde çok daha fazla. Yani aslında 250-300 gibi diyebiliriz. Diğer ekranlardan gösterebilirim. O otoparkta aralıksız bastığımız zamanki değer.
Şurada hızımız var. Şurada mesela turuncu bir şey yanıyor şu an. Turuncu bir şey. O da o sırada araç geçerken şu aynamızda bir turuncu bir lazer devreye giriyor. Yandan bir araç yaklaşıyor ve geçecek anlamına geliyor. Ve aynısını burada ekranda da görebiliyoruz. Turuncu bir... Şimdi mesela ben şu an aynadan bakayım. Şu an gelen bir araç yok. Şimdi bir araç gelecek. Bakalım burada, evet, bakın turuncu bir ışık yanarak şu an yandan bir araç yaklaşıyor diyor. Mesela ben sola sağa sinyal verdiğimde arkadan mesela, bu arada önden bir kırmızı TOGG gidiyor şu an. Ben sola sinyal verdiğimde eğer arkadan da araç yaklaşıyorsa, riskliyse farklı bir ses çıkarıyor. Ring ring diye bir ses çıkarıyor. Mesela deneyelim diyeceğim ama şu an viteste değiliz. Viteste olmadığımız için herhalde şu anda o drink drink ibaresi çıkmıyor. Vitese atayım mesela. Vitese atalım. Ben vitese attığım zaman burada hemen otomatikman 360 derece kameramız ve ön kameramız devreye girdi. Yani diyor ki dikkat et. Şu 360 derecelik görüntü zaten efsane. Bu tepeden olan. Bunun yandan versiyonları da var. Şöyle buradan da çevirebiliyor muyum? Yok, buradan değil. Şuraya koyduğumuz zaman çevirebiliyoruz. Onu daha sonra detaylı değiniriz. 360 derece kameraya. Şimdilik şu aracı mesela, şu araca ne kadar yakınız? Şu an yeşil diyor. Şuradaki araca ne kadar yakınız? Şu an yeşil diyor mesela. Şimdi ben vitesten çıkayım şuradan. Şu parka basıyorum. Şu parka bastığımda vitesten çıkıyorum. Şimdi ben tanıtıma devam edeceğim. Burada mesela bir diğer butonumuz şurada kilometrenin sağında yer alan <clears throat> böyle bir araç ibaresi var. Hazır yazısı var. Hazır yazısının altında. P de bu arada hangi viteste olduğumuzu gösteriyor. Şu sarı yandığında hani bu gidişle çarpacaksın gibi bir manaya geliyor. Yani burada bu sistemin de aşamaları var. O da güzel. Yani mesela önce sözlü uyarıyla başlıyor. Yakın mesafe takip ediyorsun. Yakın takip mesafesi diye başlıyor. Sonra sesli uyarı. En son müdahale. Mesela onu da beğendim. Sadece müdahale değil, böyle parça parça destekler olması da iyi. Çünkü çoğu zaman zaten sözlü uyarı da geldiğinde yani kendine çeki düzen veriyor insan. Ancak ne zaman devreye girecek gibi oldu? Bir anda önden bir motor geçtiği zaman bir kere devreye girecek gibi oldu. Onun dışında onda da girmedi. Sadece girecek gibi oldu.
Onun dışında bu tarafa bakarsak burada klasik menülerimiz, Bluetooth'la bağlı olduğumuz telefon, telefonumuzun özelliklerini görüyoruz. Şurada telefon, Bluetooth'la bağlanılan telefonun detayları var burada. Mesela telefondaki batarya durumu nedir? Onun dışında sıcaklık, saat vesaire. Şurada da uydu görüntüsü var. Şimdi Gez'le ilgili ayrı bir video çekebiliriz. Trumore Gez uygulaması ile ilgili. Onun detayına girmeyeceğim. Yani ben internetle ilgili bir araçta bir problem yaşamadığımız için uydu görüntüsünü kullanıyorum. Uydu görüntüsünün güzel tarafı şu. Zaman zaman bazen yaklaşıyor, bazen uzaklaşıyor ve çok hoş görüntüler verebiliyor. Yani Google Earth'ten daha iyi olduğu zamanlar oluyor bu uydu görüntüsünün. Çünkü hani böyle tepeden bir görüntü değil, senin durumuna göre yaklaşıp uzaklaşıyor. Hızına göre vesaire falan. O da çok hoş görüntüler sunabiliyor bazen. Onun dışında diğer ekranlarımız şu an boş. Onları yani True Store uygulamalara ayrı bir video çekeriz. Şimdilik genel ekranlarla ilgili bir video çekiyorum. Onun dışında aracın uygulamalarıyla ilgili, araçtaki kullanılabilen uygulamalarla ilgili ayrı bir video çekebiliriz. Şöyle buradaki özelliklerimize bakalım. Burada şurası ev butonumuz. Bu arada buna yetişmek kolay. Yani buraya yetişmek uzak değil. Hatta ben buraya bile yetişip buradan YouTube kullandığım olabiliyor bazen. Çünkü şu ekranda mesela YouTube'u koydurmuyor. Ben şu an bunu koyabilirim. YouTube'u bu ekrana koyabilirim. Mesela şuraya YouTube ya da Turkcell TV Plus koyduğumda şu anda açıyor bana. Ama seyir halindeyken yan tarafa, yani buraya veya buraya taşımam gerekiyor. Seyir halindeyken taşıma yapmam gerekiyor. Şimdi genel olarak bu ekranımız böyle. Airbag açık diyor. Şimdi buradan hızlıca aydınlatma menüsüne giriyoruz. Şuradan. Şuradan aynalarla ilgili menümüze giriyoruz. Şuradan telefonla ilgili son aramalar, kişiler, klavye, birini aramak istediğimizde ona giriyoruz. Onun dışında ekranlarımıza çok kolay bir şekilde uygulama konabiliyor. Şimdi buradaki sıkıntı açılışı biraz uzun sürüyor. O biraz sıkıntı yaratabiliyor. Yani birazdan kastım. Yani bir 30-40 saniyeyi bulabiliyor ekranların açılması araç çalıştığında. Onun biraz daha hızlı olmasını talep edenler olduğunu görüyorum. Bunlar uygulamalar. Şöyle yana doğru kaydırıyorum. Aynı zamanda bunların detayına daha sonra gireceğim. Bu True Store uygulamasından yeni uygulamalar da indirebiliyorum. Tabii her şey yok. Neler var neler yok onlara girebiliriz. Şurada bir fiziksel menümüz olduğundan bahsetmiştik. Şöyle Yukarı yaptığımızda şöyle bir menü açıldığından bahsetmiştik şöyle. Şuradan açabildiğimiz o menü var. Hani acil durumlarda falan. Onun dışında buradan açabildiğimiz bir menümüz var. Şu 3 çizgiden daha doğrusu açabildiğimiz bir menümüz var. Buradan uygulamalarımızı koyabiliyoruz. Şuradan erişebildiğimiz özellikler var. Ayrıca şuradan erişebildiğimiz özellikler var. Yani mesela nereden başlayalım? Şuradan erişebildiğimiz özelliklerden başlayalım. Şimdi buraya baktığımızda şuradan erişebildiğimiz özellikler arasında şarj, güneşlik, mesela şarj durumumuz, WLTP, bu aslında karma menzilimiz bu. Profil dediği menzil aralıksız bastığın zaman, otoyolda aralıksız bastığın zamanki menzil. Ama bir de geri kazanım özellikleri ve şehir içi menzili var. 335 dediği WLTP yani karma menzil. Şarj menümüz bu şekilde. Onun dışında burada ne özelliklerimiz var? AC akımını sınırla, hedef şarj seviyesini değiştirebiliyoruz. Bu mesela bazı elektrikli araçlarda yokmuş. Mesela 80'e kadar yap. Mesela ben de öyle yapayım. Yani 80 üstü acil durumlar ya da uzun yollar dışında çok önerilmeyebiliyor. 85 yapalım mesela. 85'ten sonra şarj etmesin bize. Şarjı kessin. Maksimum AC akımı. AC akımını sınırlayı seçmem gerekiyor onun için. AC dediğimiz alternatif akım, o yavaş şarj oluyor. DC Direct Current hızlı akım oluyor. Şimdi burada bir şarj menümüz var dedik. Bir güneşlik menümüz var. Burada çok bir özellik yok. Açık kapalı şeklinde. Bunu ben genelde sesli asistanla yapıyorum. Profilde şöyle bir vale modunu aktifleme, vale modu oluşturabiliyoruz burada. Yüz tanıma özelliği, yüz eşleştirme eşiği diyor seviye 2. Mesela bunu daha da arttırabiliyor muyuz? Seviye 4'e kadar varmış. Mesela yüz eşleştirme. Ben bunu daha önce arttırmadım mesela. Bir deneyelim. Daha mı zor olacak acaba? Bakalım, bu ayar seviyesi yükseldikçe tanıma süresi ve eşleştirme hassasiyeti artar. Seviye azaldıkça tanıma hızlanır ancak eşleştirme hassasiyeti azalabilir diyor. Neyse 2'de dursun şimdilik. Çünkü bazen tanımayabiliyor. Pin girmemiz gerekiyor o zaman. 6 haneli bir pin kodu girmemiz gerekiyor. Vale modu ben şimdilik kurmadım. Onunla ilgili internette video çekenler var. Profilleri yönet diyorum. Buradan başka profil de eklenebiliyor. Aracı kullanan misafir profil de var bu arada. Yani profilsiz misafir olarak da kullanabiliyoruz. Profil olmasının özelliği, yani ben mesela açtığımda en son YouTube'umda ne kaldıysa, Turkcell TV Plus'ımda hangi kanalı açtıysam, hangi uygulamalarım açıksa mesela, 3 ekranımda, şuradaki 3 ekranda neler var, belki ekran koruyucum var vesaire, onlar görünüyor. Onlar profille beraber anında geliyor. Şu telefon şarjı dediği, Buradan basıp açıp kapattığım şey buradaki kablosuz şarj özelliğini. Şurada da bir amblemi var. Kablosuz şarj diye. Şimdi onu da buradan kullanabiliyoruz. Daha test etmedim. Kablosuz şarj olan bir telefonum olmadığı için. Olan birini bulup denemek lazım aslında. Otomatik doldurma. Vale modunu ben aktiflemedim. Ona belki sonra değiniriz. Otomatik doldurma özelliğimiz, durdurma özelliğimiz bu kritik durumlar için fren yapma. Çevre görüş sistemi aracın en avantajlı olduğu özelliklerden. Şimdi mesela bunu açtığımda burada 360 derece bir görüntü geliyor. Ve de baktığım zaman kapılar açıldığında nereye kadar açılıyor, nereye çarpıyor, nereye çarpmıyor. Mesela bu da çok güzel. Bu kapılar açılamıyor olsa mesela kırmızı gösteriyor bunun. Mesela bu çok güzel bir özellik. Kapıyı açtığında vuracak diyor. En beğendiğim özelliklerden birisi. Bu çevre görüş sistemi bazen otomatik devreye giriyor. Yani bazen otomatik devreye giriyor. O zaman böyle durumlarda buradan kamera görüntüsünü kapat diyebiliyoruz. Çünkü o sırada izlediğimiz şeyi vesaire bozabiliyor. Tamam sıkıntı yok deyip hassaslık gösterdiğinde böyle yapabiliyoruz. Onun dışında geniş açılı kameramız var. Şu an yağmurlu olduğu için çok da iyi göstermiyor. Ön kuş bakışı, arka kuş bakışı. Bunların bileşkesiyle bana 360 derece. Onun dışında otomatik park özelliği var. Bununla ilgili belki ayrı video çekebiliriz. Ben öyle hafif geriliyorum açıkçası. Sağ park çıkışı ve sol park çıkışı gösteriyor bana mesela şu an. Ama aslında sağ park çıkışı göstermemesi lazım. Evet, yani çünkü sola doğru çıkacağız biz buradan. Yani şimdi park yerinden çıkabiliyor. Aslında güzel, fena yapmıyor ama park yerlerini iyi bulamayabiliyor. Ona ayrı bir videoda değinmek lazım. O geliştirilmesi gereken bir özellik bence. Ultrasonik bir sensör kullanıyor. 360 kamera en sevdiğim. Buradan bu 360 butonuna bastığımızda şuradan şöyle oynamalar yaparak eğlenme imkanımız mevcut. Yani şöyle ekrandan göstereyim mesela ben. Şuradan şöyle eğlence maksatlı kullanabiliyoruz bunu. Ama asıl işe yarayan şu kısım oluyor açıkçası. Şu kuş bakışı olan 360 oluyor. Bu kısımda işin eğlencesi oluyor diyebilirim. Şimdi burada anlat anlat bitmez. Ben bu videoyu burada ara vereceğim. Daha sonra diğer ekranları anlatmaya devam edeceğim.